Ne zaman doğduğunu, hangi saatte doğduğunu, tarihinde doğduğunu bilebilmek mümkün değil ama Büyük Atatürk kendisinin doğum tarihini beyanlarında, eserlerinde, Sayın Savcım buyurun, on dokuz Mayıs olarak kabul ediyor ve on dokuz Mayıs'ı Atatürk'ün doğum günü olarak, Atatürk'ün anıldığı, anlaşıldığı, onun izinden gidildiği, çalışıldığı, konuşulmadığı, sadece üretildiği, çalışıldığı bir gün olarak anlamamız gerektiğine izafeten arkadaşlar böyle bir sürpriz yapmışlar. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Belediyemize teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Okul müdürlerimize teşekkür ediyorum. Atatürk'ü anlamak, onu yaşamak, önemli olan o. Onun eseri bugün Cumhuriyet ve Cumhuriyet'in çocukları bizler. Dolayısıyla onun eserine hep birlikte sahip çıkmanın kararlılığı içerisinde bugünün kutlu olmasını diliyor, saygılar sunuyorum efendim.